Uzaylılar eliyle olacak dedi yine Serhat Hocam aslında yecüc mecüc uzaylı dedi ve bıraktığı alet edevatlarla farklı bir
Tabii. Tabii. Şimdi
Evet.
teknoloji geliştirilecek dedi. Siz ne diyorsunuz?
şimdi bununla ilgili birkaç şey diyeyim. Birincisi tabii bu izah Kur'an'dan çıkmıyor. Peki hadislerden de çıkar mı? Yani benim gördüğüm hadislerden de çıkmaz ama aması var. Ee, bana göre zaten kıyamet alametleri başlıklarında geçen hadisler zaten çoğu çok problemlidir. Yani bizim eski mesela Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez Hoca bu fiten hadisleri diye de bunların çoğu geçer. Evrenin sonunu tarif eden hadisler. Bunların problemli olduğunu söylemiştir kendisi hadis uzmanı. Ki ben Mehmet Hoca'dan da hadislere daha şüpheyle bakan bir insanım. O bana göre yani daha az şüpheyle bakan bir. Ona rağmen kendisi fiten hadislerinin ne kadar problemli olduğunu söylemiştir. Bu fiten hadislerine de istiyorsanız gireriz. Yani çünkü bizim ülkemizde bu fiten hadislerinden çok çekti. Birçok cemaatin lideri kendini Mehdi olarak pazarladı. Sevilmeyen birçok insan Deccal ilan edildi. İşte birçok kimse falanca kendisini Dabbetül Arz gördü falan filan. Yani bunu yani çok üstünde durmamız gereken bir konu fiten hadisleri.
Evet.
Yecüc Mecüc'le ilgili tabii ki hadisler, rivayetler kitaplarda çok var. Kur'an'da tek bir, bir iki yerde geçiyor. Bir geçmiş dönemde Zülkarneyn döneminde bir Yecüc Mecüc'ten bahsediyor. O saat geldiğinde işte her tepeden Yecüc Mecüc'ün inmesi gibi çok kısa bir ifade var Kur'an'da Yecüc Mecüc'le ilgili. Yani böyle bir detay yok.
Bir mahlukat mı?
Yecüc Mecüc'ün ne olduğuna ilgili Kur'an'da bir detay bir detay yok.
Uzaylı. <laughs> Benim, benim yorumum o.
Ben uzaylı olduğunu düşündürecek ama bence hiçbir şey yok.
Şurada ben söyleyebilirim hocam.
Bir hocam ben söyleyeyim siz şey yapın yani e, şimdi Yecüc Mecüc'ü Kur'an'da uzaylı olduğunu düşündürecek bir şey yok.
Tabii tabii buyurun.
Bir kere Zülkarneyn'in bu dünyada olduğunu düşünüyorsak ki bu dünyadayız. Evvelden bir Yecüc Mecüc'le ilişkilendiriliyor. Evrenin sonunda her tepeden akarlar şeklinde geçen bir ifade Yecüc Mecüc'le ilişkilendirildiğinde onu yine bu dünyada olarak düşünmemiz lazım. Yani Kur'an'da başka bir boyuttan buraya bir canlıların gelmesi şeklinde bir Yecüc Mecüc tarifine ben hiçbir şekilde bulmuyorum. Bir de şu, ben hadislere karşı eleştirel biriyim. Yani Mehmet Hoca'dan hani e, Görmez Hoca'dan da eleştirel o fiten hadisler ama hadis literatürünü bilen biriyim. Yani o eleştirdiğim hadis literatüründe de bu anlama gelecek bir ifade ben göremedim. Yani e, Serhat Bey'in çıkardığı anlamı çıkartacak bir şeyi ben e, çıkartamadım. Yani mevcut hadis literatüründen de bunu çıkarmak mümkün değil. Mesela mevcut hadis literatüründe Yecüc Mecüc'le ilgili inanılmaz ifadeler var. Mesela şuna benzer bir ifade anlatılıyor bazı kitaplarda. Hazreti Adem bir gün uyurken rüyasında Hazreti Adem'den spermler çıktı vücudundan, aktı toprağın altına indi. Toprağın altındaki bu spermler Yecüc Mecüc'e dönüştü. İşte toprağın altında duruyorlar, kıyamete yakın çıkacaklar gibi böyle mesela çok uçuk kaçık şey. Veyahut da yine böyle daha çok itibar edilen hadislerde işte Yecüc Mecüc bir kulağını yastık yapacak, bir kulağını yorgan yapacak, öyle uyuyacak falan. Yani böyle bir hmm. tipli enteresan şeyler olduğuyla ilgili var. Yani Yecüc Mecüc'le ilgili Dabbeyle de ilgili böyle birçokları.
Olabilir hocam, o da olabilir.
Sizin hocam
Şimdi ben şöyle diyeyim, ben tabii ki Yecüc Mecüc neredeyle ilgili. Şimdi burada Yecüc Mecüc'ün kelime anlamı olarak Arapça mı başka dillerden mi geldi? Bir kere kelime anlamının ne olduğu da tartışılmış. Yani kelime anlamından başlayarak tefsirciler tam ittifak etmemişler Yecüc Mecüc'ün ne anlamda olduğunu. Ama ben böyledir demiyorum. Mesela yorumlardan bir tanesi Yecüc Mecüc'le ilgili. Mesela benim de sevdiğim tefsirci hocalarından biri Mehmet Okuyan Hoca'nın mesela yorumlarına göre Yecüc Mecüc her dönemdeki olumsuz insanları temsil eder. Yani bu bugünkü, evet geçer bir sıfattır.
hı, genel geçer bir kavram aslında.
O dönemki olumsuzluklara ilgili bir sıfattır. O Zülkarneyn'in döneminde işte Yecüc Mecüc onları yapıyordu şeydi. Ona benzeri bir e, kavimin ileride geleceği yine le, e, belirtiliyor. Yani o, o eski dönemde bu döneme gelen bir kavim değil fakat e, olumsuz nitelikleri olan bir kavmi temsil etmektedir diyor. Bu bir yorum, ben mesela bu da doğrudur demiyorum.
Evet.
Fakat şunu söyleyebilirim. Yani bu ayetlerden hocamın dediği yorumları çıkarmak çok çok aşırı bir yorum. Yani deve örgücüne gitti, deveden uzay gemisi yaptı. Yani ben bunları oldukça zorlama görüyorum. Yani uzaya götürüp de gitti.
O zaman şunu anlamamız lazım hocam. Bu mesela
Yani bir şeyi şöyle bir şey de biz anlama yani anlamadığımız zaman çıkmayacak bir şeyi
olumsuzlukları, mesela Zülkarneyn bu olumsuzlukları bir set yaparak e, dünyanın içine mi tıkıyor? Mesela Yecüc Mecüc olumsuzlukları temsil ediyorsa eğer, e, olumsuzlukları o zaman bir yere kapattıysa Zülkarneyn, dünyada olumsuzluk kalmaması lazım. Yani şu anda.
hayır bir yere kapattı ifadesi geçmiyor. Set geçiyor.
E, set yapıyor işte.
Mesela kimisi <laughs> geçmişte e, yani sonuçta kale gibi şey gibi bu bir duvar bir yere geçmelerini engelleyen bir kavim, diğer kavim mesela geçmişte işte kaleler, Çin Seddi gibi yerler yapılmış engellenmesi.
Tamam, işte engelleyememiş yani.
Ben tabii Zülkarneyn'in yaptığının tam olarak ne olduğu ile ilgili bir iddiam yok. Ama iddiam sizin söylediğinizin Kur'an'dan çıkmadığı, hadisten de çıkmadığı ve aşırı bir yorum oldu.
Benim var.
Ben sadece sizin izahınızın böyle çok kesin bir şekilde sunulamayacak çok aşırı bir yorum olduğu kanaatindeyim. Evet. Yoksa benim Zülkarneyn kesin budur dediğim, Yecüc Mecüc kesin budur dediğim bir iddiam yok.
Evet.
Kimisi işte geçmişteki mesela ne bileyim Çin Seddi'ne yormuşlar, Çinler olabilir. Benim öyle de bir iddiam yok.
Hocam şimdi e, kıyametin büyük alametleri olarak Yecüc Mecüc'ün ortaya
Şöyle söylüyor mesela Zülkarneyn. Tabii tabii onlar geçiyor.
Tabii.
çıkacağı ve dünyada büyük savaşlar olacağını biliyoruz. Bu alametlerden biri.
Şimdi
Hani siz dediniz ya henüz çıkmadılar.
Ha, büyük savaş,
evet çıkmadılar.
Bunu, bunu nereden biliyoruz henüz çıkmadıklarını?
büyük, hayır, büyük savaşlar da yok. Yani Kur'an'da büyük savaşlarla ilgili bir şey yok.
Çıkmış olsa bunlar dünyayı tarumar ediyorlar zaten.
Ama